Yanımızda İnşaat Mühendisleri Odası Kocaeli Şube Başkanı Ali Akgün var. Bugün 14. olan kongrelerini yapacaklar. Ali Bey merhaba.
Merhabalar.
Kongreniz birazdan başlayacak. Neler söylemek istersiniz?
Şu anda 13. dönemi bitirip 14. dönem olan kongresi için arkadaşlarımızla hazırlıklarımızı yaptık. Mutluyuz. Yoğun bir dönem geçirdik. Çok büyük başarılı işler yaptık. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile yaptığımız protokol, bu kapsamda deprem incelemelerini gerçekleştirdik. Sonrasında yaptığımız eğitim, seminer ve üyelerimizle ilgili birçok çalışmalarımız oldu. Bunları şu anda üyelerimize sunacağız ve sonrasında da genel kurulumuzu gerçekleştirip inşallah hayırlısıyla 14. döneme de başlayacağız. Çok mutluyuz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.